Herkese merhaba arkadaşlar, ben snoucs. Bugün size pes iki bin on üç nasıl yüklenilir onu göstereceğim. Hiç uzatmadan başlayayım. Öncelikle arkadaşlar linki Discord kanalımıza vereceğim bu sefer. pes iki bin yirmi birdeki gibi olmayacak. Ee, çünkü Discord sunucumuz açıldı burada. Ee, şimdi hiç uzatmadan başlayayım. Arkadaşlar ilk önce e, indireceğiniz dosya böyle bir şey. Tıklıyoruz. Buradan pes iki bin on üç, e, ondan sonra buradan pes iki bin on üç kurulumuna tıklıyoruz. Ondan sonra ama arkadaşlar ilk bir şuradan bir ayıklıyoruz. Tümünü ayıklaya basıyoruz. Buraya gelecek. Windows on veya Windows on bir için ikisi de aynı zaten. Hiçbir değişiklik yok. Hepsi aynı. Şimdi biraz bekliyoruz.
A few moments later.
Şimdi beyler kuruldu oyunumuz. Ya kurulmadı da ayıkladık. Şimdi buraya tıklıyoruz. Buradan gelip kuruluma tıklıyoruz. Burada setup var. Setup'a doğru tıklıyoruz. Bekliyoruz biraz. Bir beş on saniye bekletecek. Daha da uzun sürebilir. İnternetinize göre. Benim arkada G T A beş yükleniyor. Ondan dolayı biraz uzun sürebilir. Şimdi burada evet'e tıkladıktan sonra böyle bir ekran gelecek karşınıza. Next. Sonra buradan ben arkadaşlar program dosyalarına kuracağım. Ben de program files diye geçiyor. Size o program dosyalarıdır. Ben siz de orayı kurun. En iyisi orası. Ondan sonra program files. Ben, yani ben de program dosyaları böyle. Ondan sonra ok. Şimdi install'a tıklıyorum ve biraz bekliyorum. Bir on on beş dakika sürür büyük ihtimal.
A few moments later. Two thousand years later.
Ve arkadaşlar şimdi size büyük ihtimal böyle bir şey der. Bilmem Windows onlara demez. Şimdi buradan bu yükleme yapmaya tıklıyoruz. Buradan da finish'e basıyoruz. Ve oyunumuz geliyor. Ondan sonra buradan buradaki dosyamızdan Türkçe ama Türkçe spiker buradan kurabiliyorsunuz falan fistan cacık. Yani bu şekil. Oyunumuza girmeyi deneyelim. Böyle oldu. Giriyor gördüğünüz gibi. Bakın Konami ekranımız geldi. Ben konsolumu alayım. Buradan herhangi bir tuşa bastım. Zorluk seviyesi falan. Neyse arkadaşlar. E, kol düştü. Bir şey yok. E, arkadaşlar e, bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.
Elimi, elimi, elimi al yüzümü, güldürür bu aç elimi, kalemi elime al, neler yazdırır o aç elimi, elimi, elimi al yüzünü, güldürür bu aç elimi, kalemi elime al, neler yazdırır bu aç elini, elini eline al yüzünü, güldürür bu aç elimi, kalemi eline al, neler yazdırır bu aç elimi, elini eline al yüzünü, güldürür bu aç elimi, kalemi eline al, neler yazdırır bu aç.